Herkese selamlar. Farkında mısın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere birbirinden ilginç, gerçek yaşanmış itiraflardan bahsedeceğiz. Yazdığım bu başlığın hoşunuza gitmeyeceğini ve beni kınayacağınızı biliyorum. Ama lütfen önce beni bir dinleyin. On küsür senelik evli, dünya tatlısı iki çocuğu olan bir kadınım. Eşimle çocuk denecek yaşlarda tanıştık. Birbirimizi çok sevdik ve olgun yaşta evlendik. Fakir ama mutlu, her şeyden önemlisi mutluyduk. Kendi evimiz olsun diye gündüzleri çalışır, geceleri evde ek iş yapardık. Bu arada ilk çocuğumuz dünyaya geldi. Allah sevgimizi ve çalışkanlığımızı gördüğü için yürü ya kulum dedi. Zaman içinde güzel bir evimiz, güzel bir arabamız, güzel giysilerimiz oluverdi. Eşime tapardım. Eve gelince ona nasıl hizmet edeceğimi bilemez, onu çocuklarımdan daha çok şımartırdım. Tensel uyumumuz ise mükemmeldi. Sonra birden peri masalındaki büyü bozuldu. Aradığım zaman kızar, iş yerine uğramama sinirlenir oldu. Cep telefonlarımı açmamaya, yanımdayken sesini kısmaya başladı. Derken bir gün bir mesajını yakaladım. Her şeyi itiraf etti. Meğer bir değil birden fazla ilişkisi varmış. Her önüne gelene telefonunu vermiş. Her arayana tamam demiş. Herkese mesajlar göndermiş. Dünya başıma yıkılmıştı. Bunca sene ne kadar aptal yerine konup nasıl kandırılmıştım. Bindiğim o süper havalı arabaların, yemek yediğimiz o lüks lokantaların, oturduğumuz o havalı sitenin, giydiğimiz o güzel kıyafetlerin acısı böyle çıkmış. Olan bana olmuştu. Çok zor toparlamıştım kendimi. Sonra bir gün bu kötü dönemde biriyle tanıştım. Önceleri iyi bir arkadaştı. Zamanla birbirimizden hoşlanmaya başladık. Şimdi ise büyük bir aşk yaşıyoruz. Buradan kocama seslenmek istiyorum. Evet, artık seni neredesin diye aramıyorum. İş yerine uğramıyorum. Telefonunu kurcalamıyorum. Artık eminim çok mutlusundur. Bu yazdıklarımı eğer eğer okursan yoksa bu benim karım mı diye içinden bir parçacık ürperti olmaz değil mi? Çünkü sen bütün kadınların peşinden koştuğu zengin, karizmatik, yakışıklı adam. Bense aldatılmasına rağmen ne olursa olsun seni aldatmayacak kadar aptal kadın. Ama merak etme, ben senin gibi yapıp seni senelerce sırtından vurmayacağım. İkinci itirafımız.
Merhabalar. Son zamanlarda çok mutsuzum. Üç yıldır evli olduğum eşimle çok mutlu giden bir ilişkimiz vardı. Evlenmeden üç sene boyunca birlikteydik. Çok şükür üç yıldır da mutluyuz. Bir sorunumuz yok. Her gün akşam yemeğine birlikte oturur, birlikte diziler izleriz ve zevklerimiz aynıdır. Pandeminin evde uzun kaldığımız sürecinde de çok eğlendik. Sıkılmadık hiç birbirimizden. Birçok çiftten, hatta yakın arkadaşlarımdan birbirlerinden bu süreçte sıkıldıklarını ve kavga ettiklerini duydum. Onlar adına üzülürken kendi evliliğimin mutlu gitmesine seviniyordum tabii. Biz haftada bir akşam yemeğine dışarı çıkan, pandemi haricindeki dönemde haftada birkaç kez akşamları dışarı çıkan ve gezen bir çiftiz. Son zamanlarda dilediğimiz gibi dışarı çıkamamamızın da bir etkisi olmakla birlikte eşimle iletişimimiz oldukça azaldı. Belki de o da bu sürecin etkisiyle bir hayli sıkıldı ve bunaldı. Onun da içinden bir şey yapmak gelmiyor olabilir. Akşam yemeklerinde dahi sürekli konuşan eşim suskunlaştı. Benimle iletişimi tamamen kopardığını söyleyemem. Fakat artık eskisi gibi mutlu cevaplar verip hayattan zevk almıyor gibi. Nedenini çözmeye çalıştım. Fakat çok da irdelemedim. Bu sefer de çekinir ve bunalır diye korktum sorduğum sorulardan. Aniden ne olduğunu anlamadım. Neden böyle yapıyor acaba? Sanki yaşam enerjisi azalmış gibi. Aramızda bir tartışma veya herhangi bir sorun da olmadı. Durumu bir türlü çözemiyorum. Sizlerle paylaşmak istedim. Üçüncü itiraf. Hayatımda hep aşk olsun istemiştim. Her davranışımda önceliğe bunu aldım. İyi okullarda okumuş, iyi bir mesleği olan bir kadın olarak aşkı bulamamış demelerinden korktum. Bu uğurda maalesef çok yanlış şeyler yapmıştım. Radarıma hoş biri girdiğinde hemen dikkatimi ona verirdim. Nasıl sevgilim olmasını sağlayabilirim diye. İşte bu soruyu kendime sorduktan sonra o iyi eğitimli, işinde gücünde, arkadaş çevresi geniş, kimseye ihtiyacı yok gibi görünen kadının aklı fikri o ilişkiye başlamak ve sürdürmek oldu. Kendime yabancılaştım. Çok şey mi istedim bilmiyorum ama sanıyorum bugüne kadar hayatıma giren erkeklerin kendilerinden çok aşksız kalmamayı istedim. Yalnız kalmaya tahammülüm olmadı. Her ilişkim hemen yoğun duygular yaşatsın istedim. Ara vermeden hayatıma birilerini aldım hep. Gayet düzgün ilişkilerim de oldu ama artık yorulmuştum. Duygularımdan emin olmadan büyük boy laflar ettim. İlişkilerde ciddiye gittim.
Aşk yaşıyor havası yaratmak istedim. Dışarıya nasıl bir resim verdiğimle çok ilgilendim. Sanırım birçoğunda da sahte pozlar verdim. Son birkaç ilişkime bakıyorum da bir süre yalnız kalıp kafamı dinlesem çok daha iyi olurmuş. Duygularımı tartmadım ve yoğun hissetmeye çalıştım. Abartılı mesajlar, davranışlar, hediyeler, yalanlar. Sevgili olduklarımı kendime iyice bağlamak için kendimi çok yordum. Aşksız kalmak istememiştim. Bunu arkadaş kaldığım sevgililerime bile söyleyemem. Ama kendime itiraf ediyorum. Sizlere itiraf ediyorum. Dördüncü itiraf. Eşimi çok seviyorum. Bir, bir sevgili olarak gayet iyi. Eş olarak da iyi olmaya çalışıyor. Ama onu bir baba olarak düşünemiyorum. Özellikle de akrabalarını düşününce. Eşimin o aileden nasıl çıktığına şaşırıyorum. Şimdi evliyken çok iyiyiz ama ya ileride iyice akrabalarına benzerse? Babası ve amcalarına bakıyorum ve hiçbiri de aile babası olarak iyi sayılmazlar. Hepsi işlerinde başarılı ama ailelerine ilgisiz. Eşim çok eğlenceli bir insan, iyi bir arkadaş ama baba olacak bir tip değil. Evlenirken aklın neredeydi diyebilirsiniz. Ama itiraf ediyorum ki çocuk yapmayı ben de pek düşünmüyordum. Şimdi ise artık anne olmak istiyorum ama bunu ona söyleyemiyorum. Çocuk yapma fikri çok uzaktı ama ben artık bir bebeğim olsun istiyorum. Evlilik çok sorumluluk isteyen bir şey. Eşim evliliğin getirdiği sorumlulukları bile zaman zaman kaldıramıyor. Ona tepki gösterdiğimde üzülüyor. Bir şeyler yapıp toparlamaya çalışıyor. Beni sevdiğini ve evliliğe hala alışmaya çalıştığını görüyorum. Zaman zaman bu yüzden de düşünüyorum. Acaba hep sevgili kalsa mıydık diye. Yine de günler geçiyor ve ben çocuk istemeye başladım. Bir gün bir aile babası haline gelebilir mi? Emin değilim. Sanki hep babasına ve amcalarına benzeyecek gibi. Kendimi anne olarak hayal edebiliyorum ama hayallerimde eşim yok maalesef.